Herkese yeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Eski main'imiz Yve'ye bir geri dönüş yaptık. Ee, güçsüzleştirmişlerdi. Bayağı gücünü düşürmüşlerdi. O yüzden oynamayı bıraktım. Bırakmıştım. Ama şimdi tekrardan e, oynanabilir duruma geldiğini görüyoruz. Bakalım nasıl geçecek. Karşımızda Nana olacak. Ee, olsun, onun davşanı varsa bizim de yıldızcıklarımız var. Önce ikinci skillimizi açıyoruz ki bize yaklaşamasın. Mesafemiz de biraz artsın. Çünkü bunu buradan açtığınızda ikinci kez kullandığınızda daha da ileri bir mesafeye ulaşabiliyorsunuz. Zaten biliyorsunuzdur, anlatmaya gerek yok. Öncelikle şu kraliçenin değneğini çıkacağım çünkü bizim en güzel <laughs> özelliklerimizden birisi stun'ımız, yavaşlatmamız. Gel bakalım. Gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım. Ama çok tilt olacağız. Bu bir gerçek. Gerçekten tilt olacağız. Minyon kaçırmamamız lazım. Ah canım çok yandı. Canımı çok yaktım be. Şöyle biraz canımızı yenileyelim. İlk başta biraz pasif oynayacağız. Ondan sonra agresif oynayacağımızı bilsin. Güzel. Yukarı mı gidiyorsun? Yok. Çalıda mısın? Aha yukarı gitmiş. Tamam. Şöyle hayır Roger gelme canımcım. <laughs> Angut yan. Oh lan. Oğlum Hanabi. Evet. Şimdi şöyle bir geri çıkalım. Hayır, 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 hayır. Ölmemem lazım. Tamam, burası bitti abi. Burası bizde kaldı. İşte bu be. Yakarlar, yakarlar. Abi Yve'yi oynamak çok güzel bir şey ya. Çok güzelsin be aslanım.
Benden kaçaman. Üssü koru. Hmm. Şimdi sana bir yardım etmeye gidelim. Guinevere'le kapışır aslında ama yetişemeyeceğiz ya. Az geri çekil be. Oğlum helal olsun lan sana. Aferin. Ah! <laughs> Minyonu öldü değil mi? Tüh. Sen o kadar kapış kapış kapış. Ondan sonra minyonun biri gelsin pıt bir tane okuyla öldürsün seni. Bu arada acil bizim kuleye gitmemiz lazım. Çünkü minyoncuklar girmeden tamam. Minyoncuklarımız yetişti. Eyvahlar olsun. Oğlum az bir bana dalsaydın var ya seninle fena kapışırdık ha. Ultim de vardı be. Dedim ya biraz pasif oynayacağız. Bir yerden sonra zaten gayet güzel açılacağız yani. San sürekli de kesemezsin yavrum, bir dur. Geldim. Az bekle. Az bekle. Az bekle. Güzel. Bize gerek kalmadı ama. Şimdi Roger geliyor. Roger geliyor. Şimdi nanacık. Bak senin şu pasifin beni sinir edecek biliyorum. Vay anasını ya. <clears throat> Tamam, Nana yukarıda. Abi şu minyonları da ittirelim. Oğlum. Bak beni dellendirme. Şu ormancı bir kere bana bir gank atsa ne olur ya. Karşım bir kere gel be. Roger ayrılmıyor buradan ya. Bu arada mana şu ayakkabımızı bir çıkaracağız. Dur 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 ben dokunayım ona diyecektim. Tamam. Şunu bir açalım. Ulti kullanabilecek durumumuz bir olsun. Bak bak arkadan gelecek bak. Zeki. Aga dayanabiliyorsunuz mu lan? Az dur.
Çalıdan gittin değil mi? <laughs> Çalıdan gittin. Abi işte bunu düşüneceğiniz. O nereye gider? Çalıdan gider yani. Başka nereye kaçacak haspam? Aha durun lan. Geldim. Geldim. Dur. Geldim. Pasifi var mı? Vur abi şuna. Lan manamız kalmadı be. Franco çeksen var ya. La bir tane. Of manam yok. Tüh ya. Manam yok be. Ölüyordu ya. <clears throat> Bir tane skill'e kalmıştı be. Dur bakayım. Şuradan ultilik mana var. Evet. Evet hadi. Hadi bir fight. Haydi bir fight. Haydi bir fight. Hoppala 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 hoppala. Siz yamulursunuz. Abi sizi yamulturum. <laughs> Canlarım benim. Ulti, ulti. Senin ultine kurban YVE. Hemen abi şu midi açmam lazım. Gank atacağız diye ortalığı birbirine kattık ama bizim kule gitmiş. Bizim yokluğumuzu bilenler fırsattan istifade etmiş. Ama ne yaparız? Mana ayakkabımızı da çıkarız. Şu kuleyi alabilir miyim? Hadi oğlum. Hadi Roger gelmeden al şunu git. Al şunu git. Al şunu git. Al onu git işte bu. Hemen abi kaçıyoruz. Koş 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 koş. <clears throat> Evet Roger geldi. Şimdi bizim yapmamız gereken bir şeyler var. Bir takım şeyler var. Roger yine yukarı çıkacak. Çünkü yukarıda yine bir fight dönüyor. Yukarıda bir fight dönüyor. Abi siz beni beklersiniz. Beni beklersiniz, beni beklersiniz. Siz beni beklersiniz. Benim ultimi kim bozdu lan? Senin tavşanın mı bozdu benim ultimi? Yakala onu abi. Ah hayır. Benim ultimi orada bozanın ben çırasını yakarım abi. Evet ultim açıldı yine. Ultim açıldı yine. Mia orada. Burada bir şeyler dönüyor. Hmm. Ultim hazır. Ultim hazır. Şeyin bana atlamaması lazım. Atlamaması lazım. Evet abi. Şimdi şunu bir keselim. Şunu da bir keselim. Şu nanayı patlatmamız lazım. Çünkü var ya bir fıttırdım ona.
Sen nereye kaçıyorsun kanka? Sen benim stun'ımdan kaçabilin mi? Hayır! Hayır! Allah cezanı kaldırmasın. İyi yere odaklandı. O Mia var ya, o Mia. Bize kinlendi tabi abi. Oyunun başından beri cortlattık onu ama. <clears throat> Abi benim şu anda jopu çıkmam lazım. Çünkü birinci skill'im fazla vurmuyor yine. Bak şu anki haline göre yine vurmuyor. Bizim acilen o jopu çıkıp pataküte pataküte birinci skill'e pıt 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 vura vura eritmemiz lazım. Bekleme süresi ayakkabısı mı çıksaydım diye düşünüyorum ama gerek yok. Gerek yok abi. Hop şöyle. Yine güzel vuruyoruz bak. Sadece jopu çıkmamız lazım. Abi dur ben Franco'ya bir gideyim. Kanka geri çıkabil... Ah. Oo, Dirot oradaymış. Şimdi abi sen gel bakayım buraya abisi. Saldır. Saldır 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 saldır. Saldır abi. Onu var ya. Onu var yok edeceğim, yok. Yani kaçtılar. Şimdi Roger orada. Abi ben buradan Franco'yla bir git. Aha. Lan Mia'ya bak. Tamamdır. Öznur. Ay senin pasifine be. Arkadaş şunun pasifini niye alamıyorsunuz ya? Mit mit. Geri çekilin abi. Aha dur. Senin ağzını burnunu. İntikam alınmıştır. İntikam alınmıştır. İntikam. Hadi abi. Tamam. Şimdi şu kuleyi bir açalım. Mia yok. Guinevere de geliyor. Guni- Guinevere geliyor. Ultim var. Bekle abi. Bekle abi. Team fight'ını bekle abi. Team fight'ını. Sen öldün mü? Sen. Ben öldürmüş olayım onu. Evet. Acımam. Acım. Hoppala, bir tane daha. Ay dur. Bekle. Bekle. Kaçırma. Kaçırma. Kaçırma onu. Kaçırma onu. Hmm. Çaldın. Sen çaldın. Çal kardeşim. Yeter ki böyle oyna kardeşim. Yeter ki böyle oyna kardeşim. Yeter ki böyle oyna. Bir tane daha koy.
Olmadı bu. Çalıyorsunuz. Şimdi abi kuleyi açıyoruz. Kuleyi açıyoruz. Şöyle nanayı dürtüyoruz. Nanaya bir tane daha koyuyoruz. Lan ne oldu? <gasps> Eyvah! Ama ve lakin kardeşim siz benimle başa çıkamazsınız. Şöyle yoluna bir dürtelim. Şöyle vuralım. Kafasına kafasına vuralım. Kaçırmayalım. Ah, kuleyi aldık. Kilimi alıyordum ya. Neyse, bence çok güzel bir video oldu. Gerçekten YVE tam eskisi kadar değil ama yine de güçlenmiş yani. Güçlü. Sevdim. Tekrar main'im olabilirsin canımcım. Efsanevi olmuşuz. Çok güzel. Çok güzel. Ulan benden asistim fazla be. Vay anasını arkadaş. Tebrik. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.